Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün beraber Bilgi Sarmal Yayınları'nın Konsept otuz ikili Problemler Branş denemelerine bakacağız. Arkadaşlar bu deneme T Y T, M S Ü, ALES, K P S S ve D G S sınavlarına hazırlanan tüm arkadaşlarımız için uygun olarak hazırlanmış. Kitabımızın içinde toplamda her biri on iki sorudan oluşan otuz iki adet deneme bulunuyor. İçerisindeki sorular kolay, orta ve zor olarak kademeli ilerliyor arkadaşlar. Sınav kadar klasik, sınav kadar da yeni nesil soru barındırıyor. Ayrıca her birinin hem P D F hem de videolu çözümleri mevcut. Video çözümlere ulaşmak için kitabın arka kapağında bulunan kare kodu okutarak Bilgi Sarmal video uygulamasına indirebilirsiniz. Bu uygulama sayesinde hatalarınızı anında dönüt alabilir ve çözümlerdeki püf noktaları da yakalayabilirsiniz. Arkadaşlar sorular gördüğünüz gibi oldukça görsel destekli ve renkli hazırlanmış. Son olarak cevap anahtarı da kitabın arka kısmında bulunuyor. İncelememiz bu şekildeydi. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.